Bakalım Tik, bugün ne var? Bugün yeni sezon ve Buzz karakteri var. Gerçekten çok güzel bir sezon. Ve sezon altmış sekiz gün on dört saat sonra kapanacak. yedinci sezon sonunda geldi. Dinozorlu yaz. Ben beşinci. beşinci yere kadar geldim. Ve Buzz karakteri burada. Buz'un kostümünü buzdan sonra inceleyeceğiz. Buzz karakteri gördüğünüz gibi bu şekilde gayet güzel. Buzz Veloki okuyalım. Velociraptor de can kurtaran olarak çalışıyor. Can kurtaran olarak çalışıyormuş. Sürekli olarak torpido şamandırasını atabileceği birilerini arar. Ancak fırlatma konusunda biraz fazla heveslidir. Yani hep fırlatmak istiyormuş. O zaman buz karakterini, bu buz karakterini deneyebiliriz. Buzz karakterini denemek için hazırlandık. Bu arada yeni güncellemede belirlenme noktaları geldi ve deneme mağaralarında bir çember oluştu. Çemberler. Gidişi, yürüyüşü falan bu şekilde. Vuruşları tipi bu şekilde. Bakalım vuruşları nasılmış. Vuruşları böyle dağılıyor. Gayet güzel ve Rosa gibi vuruyor. Gayet iyi. Ama kötü yanları da var. Mesela uzak yerleri nasıl vuracaksınız? Ama aynı zamanda iyi yanı da var. Bakın uzak yerleri böyle roketinizi atacaksınız ve böyle vuracaksınız. Vurdunuz mu? Buna da gelecek sıra. Buna da atacaksınız, vuracaksınız, vuracaksınız, vuracaksınız. Sıra da buna geldi. Buna vuracaksınız, vuracaksınız, vuracaksınız. Ondan sonra sıra buna gelecek. Böyle gideceksiniz, vuracaksınız, vuracaksınız, vuracaksınız ve bu kadar. Bu kadar basit. Öldürebilirsiniz herkesi. Boss'u öldürmek uzun sürer. Şimdi öldürmeyelim. Asıl az canlı olanların nasıl öldürüyoruz ona bakalım. Şimdi vuruyoruz, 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 vuruyoruz. Bakalım. Vurduk. Deneme mağarası da bu kadardı. Videonun devamı için videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu bölüm bölüm gelecek.